Memleket Mutfağı köşemizden merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir tarif ve yepyeni bir kek deneyeceğiz. Faşist dinozor keki. Hemen hızlıca malzemelerimizi sayalım ve süratle yapılışını tarif edelim. En önemli malzememiz ayazda kurutulmuş bozkurt gübresi, bir tutam fitne tohumu ve birkaç demet iftira yaprağı. Tabii tuz ve un olmazsa olmaz malzemelerimizden. Damak tadınıza göre isterseniz profesör sosu, isterseniz tiyatrocu sosu, isterseniz de amiral sosu ekleyebilirsiniz. Biz bugün kekimizde profesör sosunu kullanacağız. Kekimiz adından da anlaşılabileceği gibi son derece basit. Belirsiz oranlarda malzemelerimizi bir kaba dolduruyoruz ve gelişigüzel karıştırıyoruz. Üzerine şeker ve un ekledikten sonra mikrodalga fırına atıyoruz ve fazla değil, 15 dakika süreyle yüksek ısıda pişiriyoruz. Mikrodalga fırınımızda kıvamını alan hamurumuzu yoğuruyoruz ve şeklini veriyoruz. Evet, hamurumuza şeklini verdik ve son halini aldı. Biz hamurumuzda ve tarifimizde profesör sosu kullandığımız için Ümit Özdağ dinozor faşist kekimiz hazır. Siz tiyatrocu sosuyla Levent Üzümcü, amiral sosuyla da Cihat Yaycı keklerini yapabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.